Şiveydiz çorbası. Malzemeler: birer demet taze sarımsak ve taze soğan, 300 gram kuşbaşı doğranmış et, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 500 gram süzme yoğurt, 30 gram tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, tuz, kuru nane ve 1 tatlı kaşığı kadar da haspirotu. Temizlenmiş taze soğanla sarımsakları yarım parmak doğrayın. Suyu kaynatıp içine sarımsaklarla taze soğanları ekleyin. 10 dakika haşlamaya bırakın. Taze soğanla sarımsaklar haşlanınca delikli kepçe yardımıyla tencerenin içinden alın. Haşlama suyunu daha sonra kullanmak üzere ayırın. Tencerenin içine zeytinyağı ısıtıp eti ekleyin. Etleri suyunu çekene dek kavurun. 5 bardak haşlama suyundan ekleyin. Et pişince suyuyla birlikte ayırın. Ilınmış yoğurdu ayrı bir tencereye alın. Sürekli çırparak kaynatın. Pişen eti sarımsaklarla taze soğanı ve nohutu kaynamakta olan yoğurda ekleyin. Kısık ateşte 5 dakika daha pişirin. Tereyağlı sos için tavada tereyağını eritip haspir ve naneyi kavurun. Yemeğe tereyağlı baharatı ve en son olarak da tuzu ekleyin. Birkaç taşım kaynatıp ocaktan alın ve çorbanız servise hazır. Afiyet olsun.